Onlar da beni tanır. İlk defa böyle bir şey yaşıyorum.
Türkiye, Boğaz Köprüsü, Galata Kulesi, Kent Meydanlarındaki Saatler, Şehir Hatları ve Vapurları Satan Sülün Osman'a kadar gördü, tanıdı. Ama Kahramanmaraş böyle dolandırıcı görmedi. Dolandırıcının hedefi bu kez bir bazlama çırağıydı. Kahramanmaraş'ta uzun yıllar esnaflık yapan Aliye Pek Yardım'ın iş yerini bazlama gözleme siparişi vermek üzere bir numara aradı.
İki tane bazlama nereye? Selçuk sitesi iki yüz elli bir. Tamam abim hemen. İşte bir numara aradı. Bana dört bazlama, dört peynirli bazlama, iki ayran, iki kola dedi. Kapattı tekrar. Biz bazlamayı, yani sipariş aldığımız için bazlamaları yapmaya başladık. Tekrar üç dört dakika sonra bir daha aradı. Bozuk param yok dedi. iki yüz lira üstü gönderin. Remzi İşhanı on yedi numara dedi. Sonra işte biz yaptık siparişleri, şey yaptık. Ha ne kadar tutuyor dedi. Biz de yirmi lira dedik.
İş yerinde çıraklık yapan Suriyeli Ahmet ise yaşanan olayın canlı şahidi.
İşte çocuk gitti, çocuğu orada çevirmiş kapıda. Parayı, para üstünü almış. Demiş yukarıda on yedi numaraya git, bazlamaları oraya ver, iki yüz lirayı da oradan al demiş.
Ahmet, bazlamacıda çıraklık yapıyor sevgili izleyenler. Onun tek bir gayesi var. Bazlamalar soğumadan bir an önce müşterilere ulaştırmak. Fakat bu sefer müşteri biraz kötü niyetli. Gelin isterseniz bundan sonraki süreci Ahmet'ten dinleyelim. Evet, nasıl oldu? Bize anlatır mısın o gün?
Apartmandan girdim.
Evet.
E, merdiven çıkarken bir adam karşımdan geldi.
Evet.
Dedi sen bazlamada çalışayım. Ben evet dedim.
Evet.
E, evet deyince e, şey bana, e, bana ne dedi? E, cebimde çarptı, iki liraya bana verdi.
iki lira bahşiş verdi sana, öyle mi?
Evet.
Evet.
Ba, e, dedi bozukları bana ver. Yukarı çık yengenden on yedi numara sana ben ararım. iki yüz sana veririm.
Evet.
Ben de tamam dedim. Çıktım. Kapıya vurdum. E, adam adam çıktı. E, buyurun dedi. Ben bazlama istediniz yok dedi.
Sonra sen yukarı çıktın. Vatandaşa dedin ki siz bu adrese bazlama istediniz mi? Vatandaş ne dedi?
Yok biz istemedik öyle bir şey. Ben de hemen çıktım. E, sordum e, çaycıya. Yok e, on yedi numara orada. Hemen dükkana gittim. Ali abla çağırdım. İşte geldik buraya beraber. Gene aynı yere gittik biz.
Dolandırıcının çıraklık yapan Ahmet'e bahşiş olarak iki Türk lirası vermesi ise geliştirdiği dolandırıcılık yönteminin bir parçası. Çarşı esnafı ise yaşanan olaya tepkili. Şimdi olayın gerçekleştiği Remzi İşhanı'ndayız. Buradaki bir esnafımızla beraberiz. Esnafımızın buradaki çevresi geniş. Efendim, bir dolandırıcılık mevzu meydana gelmiş. Neler söylemek istersiniz?
Evet, iki, iki, iki gün önce burada bir olay olmuş. Bir e, e, esnaf arkadaşı, bazlama yapan bir arkadaşımız çırağıyla bir sipariş almış.
Kamera.
Güvenlik kameralarında bütün esnafın güvenlik kameraları var. Her dükkanın gizli kameraları var, dışarıda görüntü kameraları var. Yani akabinde burada bir olay olduğu zaman Allah'ın izniyle yakalanır yani. Hiç şüphesi olmasın. O gelecek fırıldak insanların.
Çevredeki iş yerlerinin ve sitenin güvenlik kameralarına yansıyan dolandırıcı, Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin operasyonu sonucu kısa süre içerisinde yakalandı. Olayın heyecanıyla binadan çıkan ve koşarak iş yerine giden Ahmet olayı iş yeri sahibine anlattı sevgili izleyenler. İş yeri sahipleri ise olayın hemen ardından mahalle sakinlerinde etraftaki esnafların güvenlik kameralarına baktılar. Güvenlik kameralarında kaçan şahsın dolandırıcı olduğu ayan beyan ortaya çıkmıştı. Hemen akşamında Kahramanmaraş Emniyet Müdürlüğü ekiplerinin o geniş kapsamlı amansız operasyonu sonucu kıskıvrak yakalandı sevgili izleyenler.